Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yine bir Kim Daha Challenge videomuzda karşınızdayız.
Evet arkadaşlar bakalım kim dahaymış, kim daha neymiş.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki ben bugün çok heyecanlıyım.
Neden? Çünkü bastırma kısmına o geçti bugün.
Daha önce Esra karar veriyordu kimin daha bilmem ne olduğuna. Şimdi bugünkü görevde kimin daha ne olduğuna Defne karar verecek.
Her şey ortaya çıkacak mı?
Evet.
Bütün gerçekler.
Gökçe illa suya ben gireceğim dedi.
Evet.
Ama bir sonraki Kim Daha Challenge'da da Gökçe bastıracak değil mi Gökçe?
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam o zaman. Acaba neler ortaya çıkacak Defne?
Bilmiyorum ki.
Defne her şeyden önce adaletli karar vereceğine söz ver bize.
Söz veriyorum.
Mesela en gıcık annense anneni bastıracaksın.
Bana göre mi?
Sana göre değil tamam mı? Evde gördüklerin kadarıyla.
Ha evde.
Mesela en cesur diyelim ki annen, anneni bastırırsın.
Ha tamam.
Diyelim ki en kokoş işte şu, onu bastırırsın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam başlayalım mı? İyi başlıyoruz o zaman.
Gelsin sorular.
Geliyor hazır mısınız?
Hazırız.
Bakalım kimler daha neymiş öğreneceğiz şimdi. Soruyorum. Defne hazır mısın?
Hazırım.
Kim daha tembel? <laughs> hayır, hayır. Gökçe mi gerçekten?
Evet.
Gökçe tembelsin.
Ben neden fazla?
Defne neden bu kararı verdin?
Çünkü evi temizlemede anneme veya bana yardım etmiyor.
Bu sana bir ders olsun Gökçe.
Kızım doğruları seçiyor.
Evet arkadaşlar en tembel Gökçe'ymiş. Bunu öğrenmiş olduk.
Evet.
Sıradaki sorumuz gelsin mi?
Gelsin. Gelsin.
Geliyor hazır mısınız?
Sor, ben hazırım.
Kim daha alışveriş sever? Başına geleceği biliyordu bence.
ya.
Defne teşekkür ederim kızım.
Bütün makyajım mahvoldu.
Kıyamam. Böylece alışveriş annenin sevdiğini öğrenmiş olduk Defne.
Evet.
Defne'nin tarafsız kararlarına güveniyorum bu arada.
Ya bir dakika da her gün bana yalvaran kendisi markete girelim markete girelim diye.
Ya Gökçe markete giriyor da marketten bir tane çikolata alıyor. Sen ne ayakkabın bitiyor ne kotun bitiyor be.
Allah Allah.
Saç spreyi.
Bilmem neyi.
Evet. Ben markete gidince arkadaşlar sadece iki tane şey alıyorum.
Peki.
Annem bir sürü şey alıyor.
Evet jelibon, jelibon ve çikolata.
Al.
Evet hazır mısınız?
Hazırım.
Kim daha korkak?
Ha.
Evet Gökçe bu konuda ablana ben de katılıyorum. Hele Chucky'den ne kadar korkuyor değil mi?
Bakayım.
Geçen gün hatırlıyor musun ne diyor? Chucky açayım mı dedim. Dedi ki kimse bana Chucky açmasın rüyama giriyor.
Kimse bana Chucky izletemez diyor.
Gökçe Chucky'den gerçekten o kadar korkuyor musun? Yapma be. Ben sana bir tane Chucky bebek alacağım. O Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hayır.
Chucky'nin ismi bile yetiyor Gökçe için. Sıradaki sorumuz gelsin mi?
Gelsin.
Kim daha cesur?
Ee,
Ya.
Kararsız kaldı. Ama bu konuda ben de fikrimi söyleyebilir miyim?
söyle.
Gökçe annenden daha cesur.
Ya.
Nasıl?
Basbaya.
Ama Gökçe Çaki'den korkar.
Olsun Gökçe'de deli cesareti var.
Zaten büyük böceklerden korkuyorum sadece ısırıyorlar bir şey olmuyor.
Böcekten değil kız Chucky'den korkuyordun sen. Sıradaki sorumuz geliyor.
Geliyor.
Kim daha uykucu?
İkisi de.
Aa.
Aa, Esra direnme.
İkisi de ikisi de.
Bıraksan öğlene kadar uyuyor ikisi de.
Ya. Gitti makyaj makyaj gitti.
Sen de makyaj yapmasaydın sulu oyun oynayacağımızı bilmiyor muydun?
Ay ne bileyim ben ya.
Bakayım anne.
Evet soruyorum hazır mıyız?
Hazırız.
Ya yalnız ben bir şey fark ettim. Niye direniyorsun bastırırken?
Aa, Ama adaletli olalım dedik.
Ya kusura bakma yani adalet.
Şimdi o tarafta çok seviyor uykuyu.
Olsun o çocuk onun ihtiyacı var.
Ya.
Evet geliyor sorumuz.
Gelsin.
Kim daha dağınık?
Dağınık.
Ha bak.
Doğru karar bence.
Nasıl rahatım, nasıl rahatım şu an.
Evet böylece Gökçe'nin dağınık olduğunu öğrenmiş olduk. Bu konuda ben de Defne'ye katılıyorum. Gökçe çok dağıtıyorsun evi. Çoraplar bir yerde, don paça bir yerde. <laughs>
Tebrik ederim bu sefer adaletliydi.
Evet geliyor. Hazır mısınız?
Gelsin. Hazırız.
Kim daha huysuz?
Huysuz.
Evet Gökçe daha huysuz.
İki kere bastırdı.
Çünkü o bir huysuz virjin. Evet sıradaki kim daha çılgın? Bu aralar sürekli Gökçe'nin şeyleri çıkıyor. Vallahi ben de katılıyorum Gökçe daha çılgın.
Çılgın ben, çılgın ben.
Gökçe sırılsıklam oldun kız.
Şu an en çok kim ıslak?
Şu an bence en çok Gökçe ıslak.
Ben kurudum artık annem beni sokma tamam annem.
Annen kurudu Defne aldın mı mesajı?
Annem ben kurudum beni sokma bir daha tamam annem.
Evet geliyor geliyor.
Diğerindeki
Kim daha yetenekli?
Ya
Evet Esra kabul et. Yeteneğin yüzünden ıslandın Esra.
keşke olmasaydım.
Mecbursun.
Olmayaydım.
Evet arkadaşlar Esra'nın yetenekli olduğunu öğrendik.
Tabii ki.
Yetenekli ve ıslak.
Sinemalarda.
Defne soruyorum hazır mısın?
Sor.
Kim daha sinirli?
Ya.
Evet Esra. Sen daha sinirlisin. Bunu kabul et. Bravo Defne. Doğru tespit. Evet arkadaşlar. Esra'nın daha sinirli olduğunu öğrenmiş olduk böylece.
Hiç bence hiç adalet madalet yok bu oyunda.
Esra birazcık yumuşamanı istiyoruz artık. Yoksa bir dahaki kim daha challenge'da görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben sinirli değilim. Değilim.
Evet geliyor sıradaki. Kim daha komik?
Komik.
Tabii ki Gökçe. Gökçe bazen bizi çok güldürüyor. Gökçe görüyorsun ki komik olmanın bir bedeli var. Suya girmek gibi.
Komik şey seni.
Soruyorum. Kim daha kıskanç? Gökçe mi? Yine mi?
Evet.
Gökçe ıslak balığa döndüm bugün.
Ben olsaydım ikimizi de sokardım.
Kim hazırladı bu soruları ya? Gökçe'ye resmen kumpas kurmuşsunuz.
Harbiden.
Hep sanki Gökçe giriyor.
Sorumuz gelsin mi?
Gelsin.
Kim daha korkutucu?
Tabii ki annem.
Hayır ya.
Bravo Defne.
Hayır kabul etmiyorum.
Göm! Göm suya! Korkunç Esra.
Gökçe de yardım etti bana.
Bravo Gökçe. Annem bazen direniyor, sen de bastır direnince.
Var ya gömdünüz resmen yani.
Arkadaşlar bana bir aferin
Aferin Gökçe.
Vay arkadaş ya.
Yardımların için teşekkür ederiz. Ama şimdi geliyor. Bundan pek memnun olmayabilirsin. Kim daha yardımsever?
Yardımsever. İkisi de.
<laughs> İkisi birden gitti.
Tam kurudum diyorum sokuyorsun suya tekrar.
Ya siz bugün çok güzel ıslandınız. Benim canım balık çekti. Yarın balık mı yapsak?
Hadi baba, hadi baba artık sor soruları.
Tamam geliyor soru. Kim daha çok çikolatayı sever? Gökçe.
Tabii ki.
Ya.
Yeter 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 bıktım artık ben.
Bıkmış artık sudan.
Ne oldu ben suya gireceğim diyordun. Suyu çok severim diyordun ha?
Çikolatayı severken iyiydi kaşık kaşık. Sıradaki sorumu soruyorum. Kim daha duygusal?
Aha!
Hayır.
Yakalandın. Defne gittin.
Buraya buraya buraya.
Bu sefer gittin. Bravo doğru tespit. Arada böyle hakemleri de sokuyoruz suya.
Ha evet.
Evet soruyorum. Kim daha alıngan?
Alıngan.
Evet.
Ya
Oo Defne doğru tespit. Sürekli bana alınıyor değil mi?
Sürekli babama alınganlık yapıyorsun anne.
ne yapıyorsam haklıyım.
Bravo Defne.
Haklı alınganlıklar yapıyorum.
Herkes öğrensin kimin ne olduğunu.
Hadi arkadaşlar soru soruyor.
E hani bıkmıştın suya girmekten? Aileye kim daha düşkün? Hop! Tabii ki ikisi birden.
Ya
Gökçe mesela bana çok düşkün.
Arkadaşlar birazcık daha suya girmek istiyorum ben.
hepimiz sana düşkünüz.
İyi hadi seni özgür bırakıyoruz. Bir dal çık bakalım hadi.
Hadi.
Hop! Gökçe kendi kendine verdi cezayı.
Vay arkadaş ya.
Bu da ayrı bir olay yani.
Çıkabilirsin.
Yeter çık.
Havuz mu sandın orayı?
Büyüyünce dalgıç olacak. Evet arkadaşlar Gökçe'ye bir serbest alış verdikten sonra sıradaki sorumuz geliyor. Kim daha çılgın?
Çılgın.
Gökçe mi? Allah yine Gökçe. Gökçe kız çık sudan.
Onu sordun sanki az önce.
Sordun mu? Allah Allah karıştı.
Evet, çılgını sordun.
E Gökçe girmek istiyor diye ona göre bir şey sordum. Soruyorum. Kim daha? Gökçe kendi kendine girecek. Yapma Gökçe dur daha sormadım.
Sana sormayalım. O girsin kendi kendine.
Soruyorum. Kim daha çok söz dinler?
Ya.
Oo yine Esra. Tamam sen de gir hadi annenle birlikte. Allah'ım kimin ne olduğu karıştı. İçiyor musun yoksa susadın mı? Allah Allah. Suda köpürcük çıkarıyor. Evet arkadaşlar geliyor gelsin mi?
Gelsin. Gelsin.
Kim daha enerjik? Ne anneni ya?
Ya. Ya.
Ben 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 ben.
Tabii ki Gökçe. Annen sürekli uyuyor bir kere.
Çık.
Gökçe suya sokuyoruz ama çıkmayı unutma kız. Sen herhalde bu leğendeki suyu havuz zannettin.
Evet.
Bu arada Gökçe havuzu çok özlemiş.
Galiba.
Evet.
Evet soruyorum.
Sor.
Kim daha cimri?
Ya ben ne alakası var ya?
Annem.
Evet gelsin mi?
Allah tamam.
Babayı kim daha çok sever?
Ya benim babam değil. Baba dedi.
Ama olsun ben baba diye soruyorum.
Ha, tamam.
Ailenin babasıyım evet. İkisi birden tabii ki. Gerçekten mi?
Evet. İkisi bir.
İkiniz de seviyorsunuz mu?
Pardon, üçüncümüz de var. Babayı sever.
Evet.
Ha, seni, seni unutacağız mı Sandın.
Unutacaksınız diye korktum.
Arkadaşlar ben bir daha girmek istiyorum. Girebilir miyim arkadaşlar?
Tamam hadi gir.
Babayı ne kadar çok sevene bakın. <laughs>
Yeter çık artık. Gökçe sen bu suyu içiyorsun gibime geliyor.
Olabilir de valla.
Evet arkadaşlar gelsin mi?
Gelsin.
Kim daha sabırlı?
Ya.
Oo tam sabırlısını buldun yani.
Bence de. Ben de girmek
Bravo.
Yahu üçünüze birden sabrediyorum. Tabii ki en sabırlı benim.
Üçümüz birden sana sabrediyoruz ya.
Aa!
E yani aşırı derecede ıslandık değil mi?
Evet.
Çok.
O zaman size son bir soru sorayım ve oyunu burada noktalayalım yoksa odayı su basacak.
İki tane, iki tane.
Tamam iki tane olsun. Evet geliyor soru.
Gelsin.
Gelsin.
Gökçe'ye bak daha ilkinden atlayacak hemen daha sormadan atlayacak. Kim daha geveze?
Evet.
Evet şimdi son sorumuzu soruyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Kim daha güzel?
Yılın sorusu.
Yılın sorusu. <laughs> Allah ikisini birden seçti.
Çekilin.
Oo kendini de güzel ilan etti.
Ben bir daha gireceğim.
Gir hadi gir gir
Ben bir daha
Çünkü sen iki kere güzelsin.
gir. En güzelsin. Ha buna da gir yavrum ha.
Evet arkadaşlar bu videoyla kimin daha ne olduğunu öğrendik. Aşırı derecede ıslandık.
Ama çok eğlendik.
Bence de. Arkadaşlar ben yüzmeyi hatırladım o yüzden burada elimi çırpıyorum ben.
Ya sen bir dur artık yüzme.
Sorularımız bitti ve videomuzun sonuna geldik. Böyle eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.